Yukarıda verilen krokiye göre yeşil alan ve havuzdan oluşan toplam alanı veren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle şurası 4 olduğu için 15 çarpı 4 artı 5 çarpı 4 şeklinde bulunmalı. O halde doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Uzun kenarları 8 cm, kısa kenarları 4 cm olan iki levha 2 santimetrelik kısımları üst üste gelecek şekilde konularak şuralar üst üste gelmiş. Bu şekilde elde edilmiş. Elde edilen bu şekilde sarı ve mavi bölgelerin alanları toplamını soruyor. 2 santim burada gittiyse buraya 6 kalır. Çünkü tamamı 8'di. Aynı şekilde 2 gittiyse buraya 6 kalır. O halde 4 çarpı 6 artı 6 diyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Necla teyze her bir kolide 15 kavanoz biber salçası ve 9 kavanoz domates salçası olan 12 koli erzak hazırlamıştır. Necla teyzenin toplam kavanoz sayısını matematiksel olarak ifade edilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. 15 kavanoz biber, 9 kavanoz da domates salçası olduğu için 15 ile 9'u toplarız. 12 koli olduğu için burayı da 12 ile çarparız. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur. 5 tuşu çalışmayan bir hesap makinesinde 58 çarpı 15 işlemini yapmak isteyen Bora aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparak işlemin sonucunu doğru bulabilir demiş. 60'tan 2'yi çıkartırsak 58 olur. 17'den 2'yi çıkartırsak 15 olur. O halde cevabımız doğru bulunmuş olur. Doğru cevabımız A. 6B sınıfından Irmak spoiler ve yayınları kelimelerini yan yana spoiler yayınları olacak şekilde defterine 12 defa yazıyor. Buna göre toplam harf sayısını soruyor bize. Spoiler'da 7 tane harf var. Yayınlarında 2, 4, 6, 8, 9 tane harf var. O halde 12 defa yazdığı için 12 çarpı 7 artı 9 diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Aşağıda bir yemek masasının açık ve kapalı şekli verilmiş. Buna göre bu masanın açık şeklinde görülen cam bölmenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanır? Tamamı 140'mış. Cam bölmesiz 110'muş. O halde 140'tan 110'u çıkartacağız ve daha sonra kısa kenar 70 olduğu için 70 ile çarpacağız. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdaki bir tabloda bir otelin bir günlük konaklama ücretleri verilmiş. Bu otelde konaklamak isteyen Enes'in ailesi 2 yetişkin ve 2 çocuktan oluştuğuna göre bir haftalık konaklama ücretini TL cinsinden hesaplaması aşağıdakilerden hangisidir? O halde buraları 2 ile çarpacağız. Ve 7 gün olduğu için buranın toplamını da 7 ile çarpacağız. O halde 90 çarpı 2 artı 50 çarpı 2 ve buranın sonucunu 7 ile çarpmamız lazım. Bir hafta dediği için o halde doğru cevabımız B seçeneği olur.
Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki iki tarlanın etrafına dörder tur atan Mehmet'in yürüdüğü yolu veren işlem aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. O halde dörder tur at, şurası 8, şurası 3 olur, şurası 7 ve burası 5 olur. Buranın çevresini hesaplayalım. 7, 14, 10 da burası 24. Artı buranın çevresini hesaplayalım. 8, 16, 6 daha 22. Buranın toplamını 4 tur gittiği için 4 ile çarpacağız. Yani doğru cevabımız A seçeneği bulunacak. Çözüm Koleji öğrencilerini ve velilerini bir tiyatro oyununa götürecektir. Oyunda 6A, 6B ve 6C sınıflarından her birinden 24 öğrenci ve 24 veli katılacaktır. Bu tiyatro oyununda bilet fiyatı öğrenci için 12 TL, yetişkinler için 15 TL'ymiş. 24'er kişi katılacağı için o halde 24 çarpı 12 artı 15 diyebiliriz. Ancak 3 tane sınıf var. 6A, 6B ve 6C. O halde burayı da 3 ile çarpacağız. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak. Ali Bey cumartesi günü iş yerinde saat 9'da açıp kombiyi ikinci kademe çalıştırmaya başlamış. Saat 15'te kombiyi birinci kademeye düşürmüş. Saat 18'de ise hem kombiyi hem de iş yerini kapatmıştır. Buna göre Ali Bey'in iş yerinde cumartesi günü kaç metreküp doğalgaz kullanıldığı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle hesaplanır diye soruyor. Öncelikle 15'ten 9'u çıkartalım. Yani kaç saat ikinci kademe çalıştırdığını bulalım. İkinci kademede tüketim 3 metreküptü. O halde 3 çarpı 15 eksi 9 demeliyiz. Burası saat. Artı 15'ten de 18'e kadar dediği için 18'den 15 çıkartalım. Ve birinci kademeye düşürdüğü için birinci kademede 2 metreküptü doğalgaz üretimimiz. O halde burayı da 2 ile çarpalım. Toplam doğalgaz üretimi bu şekilde bulunabilir. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Ali Bey pazartesi günü iş yerini 8'de açıp kombiyi 3. kademede çalıştırmaya başlamıştır. Saat 11'de kombiyi ikinci kademeye düşürme ve iş yerini kapatana kadar kombi bu kademede çalışmıştır. Ali Bey'in iş yerini pazartesi günü kullanılan doğalgaz miktarı bu şekildeki bu metreküpmüş. Buna göre Ali Bey pazartesi günü iş yerini kaçta kapatmıştır diye soruyor. 11'e kadar çalıştırdığı için 11'den 8'i çıkartmalıyız. 11'den 8'i çıkarttığımız zaman 3 olur. O halde 3 çarpı 4 demiş. Demek ki 3. kademede çalıştırmış. Zaten 3. kademe diye söylüyor. 3 çarpı 4 oldu. Artı dedik. Daha sonra kombiyi ikinci kademeye düşürmüş. İkinci kademede üretimimiz 3 ve 9 saat çalışmış bu şekilde. O halde 11'e 9 eklemeliyiz. 11'e 9 eklersek 20'ye kadar çalışmış. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur.